Merhaba arkadaşlar. Bugün Nisan'ın 10'u. Çok güzel bir hava var. Ama geceleri soğuk yapıyor. Bu gece kırağı vardı. Çimlerin üstü, arabanın üstü bembeyaz olmuştu. Ama umarım meyvelerin çiçeklerine zarar verecek kadar değil. Bugün yine bahçemizde güzel bir otumuz var. Hindiba otu. Yenen yabani otlardan. Şimdi bugün onları toplayacağım. Onları toplarken de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben bahçemi bir taraftan da ekiyorum. Yabani otları toplama alanları gittikçe azalıyor. Hindiba dedikleri, kara hindiba dedikleri biraz kartalmış arkadaşlar. Çünkü biraz daha kartlaştığında sarı sarı çiçekler açıp çiçeğini açmaya başlamış. Şöyle keseceğiz. Beyaz bir kökü var. Evet, gördüğünüz gibi kara hindiba arkadaşlar. Şimdi şurada var. Bakın. Çiçeklerinden görebiliyorum. Evet. Daire. Normalde bunu toplama zamanı şu çiçeklenmeye başlamadan önce, tazeyken arkadaşlar, ben topluyorum. Bu kalanlar bunları sebzelerimi ektikçe onlara zarar vermemesi için bunları toplayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kara hindiba otumuz. Yenen yabani otlardan bir tanesi. Bu da genelde bu isimle anılır. Ve Anadolu'nun birçok yerinde bilinir arkadaşlar. Birçok yerinde rahatlıkla yenilebilen, tüketilebilen yabani otlardan bir tanesidir. Bakın yine kuş bağrı dedikleri, kuş kafesi dedikleri ot. Bu çok çıkıyor. Bakın. Tam da çiçeklerini açmadan önceki hali, yani tam yemelik hali arkadaşlar. Şu.
Şöyle alalım. Evet. Çok güzel. Tam da buradan koparıyorsunuz. Çünkü alt tarafında sapı var. Buradan koparıyorsunuz. Ve bunu salat olarak, çiğ olarak yiyebiliyorsunuz. Bu kuş kafesi. Diğer böreklerde, pidelerde falan da yeşillik olarak kullanılıyor arkadaşlar. Yine burada da bayağı bir geniş alanı kaplıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine çiçeklenmiş hindiba yabani otumuz arkadaşlar. Bu çiçekleri oluşmadan önce yapraklarının yenen kısımlarının en güzel olduğu evre arkadaşlar. Sizinle çevremde ve bahçemde gördüğüm yenebilen yabani otları paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Beni izlemek isterseniz paylaşımlarımı görmek, haberdar olmak isterseniz kanalımın abone ol kısmına tıklayıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.